Başmış gibi. Birazcık daha. Şimdi biraz gıdıklanabilirsin. Hafif. Pardon. Her yıl yazları dahil yoğun çalışarak köyden geldikten sonra üniversite sınavında Türkiye 78.si olduk. İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesini 1991'de tamamladım. Daha sonra Diyarbakır'da çocuk cerrahisi ihtisasına başladım. Önce Türkiye Çocuk Cerrahisi ihtisası aldık. Daha sonra Avrupa'dan Avrupa Çocuk Cerrahisi belgesi aldık. Devamında mesleğimizi çok sevdiğimiz için Türkiye Çocuk Ürolojisi Üst ihtisasını aldık. Ve sonrasında 1999 ve 2000 yıllarında Amerika Birleşik Devletleri Columbus, Ohio'da çocuk ürolojisi üst ihtisas eğitimi aldık. Oradan döndükten sonra aynı zamanda Avrupa Çocuk Ürolojisi belgesi alarak ülkemizde, memleketimizde çocuk cerrahisi uzmanı, çocuk ürolojisi uzmanı olarak çalışmaktayım. Sadece bu kadar, gördün mü? Canın acımıyor. Şimdiye kadar kabaca mesleğimizde 250'yi aşan ülkede ve şehirde alanımızla ilgili eğitimler aldık. Gerek kongreler, gerek çalıştaylar, kurslar olsun. Bütün bunların sonucunda pek çok alanda bir takım ödüller aldık. Ulusal bazda mesela 2019 yılında Türkiye'de yılın en başarılı doktoru unvanı almıştık. Şimdiye kadar 3 tane alanımda kitap yazmış oldum. 150'nin üzerinde makale yazdık. Bunların çoğu 100'ün üstünde uluslararası alanda belirli büyük dergilerde çıkan makalelerdi. Kabaca 7-8 tane patentimiz oldu. Önen evrelemesinden başlayarak önen kateterine kadar bütün dünyanın kullandığı bir takım üretimlerimiz oldu alanımızla ilgili. Mesleğimizi çok severek yapıyoruz. Bu nedenle bir miktar başarı geliyor. Mesleğimizi severek yaparken aynı zamanda herkesin evladını kendi evladımız görerek empati yapıyoruz. Kendi evladımıza yapmayacağımız bir tedaviyi başkasının evladına yapmıyoruz. Bunun yanında özverili çalışmaya çalışıyoruz.
Benim iki evladım doğarken de ben evimde değildim. Tamamen eğitimler peşinde Amerika'da, Hong Kong'da, İngiltere'de koşturuyorduk. Dolayısıyla özverili de olunca o zaman hem mesleğini sevip hem empati yaparak hem de özveriyle çalışarak mümkün olduğu kadar pek çok alanda fark yaratmaya çalıştık. Bütün bu yıllara yayılan emeklerimizin karşılığında bu sene Stanford Üniversitesi'nin bütün dünya için dünyanın en etkili bilim insanları listesine girmiş olduk. Böbrek. Böbreğin et kısmı idrar yapıyor. İdrarı böbrek haznesine atıyor burada. Tabii Mardin'in küçük bir mezra köyünde büyüyüp yalın ayakla tek derslikte okuyarak yavaş yavaş önce Türkiye'ye, bütün Türkiye'ye yayılan, daha sonra Amerika'nın ve dünyanın en gelişmiş üniversitesi olan Stanford Üniversitesi'ne uzanan serüvenimizde böyle dünyanın en etkili bilim insanı olma unvanı kazanmak bizi gururlandırmıştır. Hem kendi adıma, hem ailem adına, hem hocalarım adına, hem de ülkem adına mutluyum, gururluyum. Küçük çocuklar mesanesi dolunca basıncı, kapının basıncını